Tamam, Şile'de buluşalım o zaman. Saat 2'de Yaşam Otel'de. Lobide bulamazsan beni bahçeye bakarsın. Tamam, anlaştık. Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Nereye böyle sabah sabah?
Başım ağrıyor da biraz. Senin için sakıncası yoksa evde çalışacağım.
Yo, niye olsun?
Güzel. Sonra görüşürüz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Biz de birbirimize zaman tanıyalım dedik.
Çok iyi yapmışsınız. Zaten sonra herkes tepenize biner.
Aynen. Zaten gönül işlerini gizli tutacaksın. Yani öyle herkese anlatırsan büyüsü kaçar işin.
Allah Allah. Siz ne ara ilişki gurusu olduğunuzda Şebnem Gürsoy'u tahtından indirdiniz öyle bir akıl fikir vermeler falan, ha?
Ama yalan mı?
Hayır yalan değil, doğru tabii de. Müfit abi de olsa erkek erkektir arkadaşlar. Peki bütün erkekler ne ister?
İlgi. İlgi ister. Erkek ilgi ister.
Ay hayır safım benim ya. Hayır tabii ki. Arkadaşlar erkekler etrafında pervane olacak. Sırf onun için yaşayacak. Onlar dışarıda gezip tozup fink atarken evde oturacak kadın isterler. Peki biz buna evet diyor muyuz? Diyoruz. Ne?
Ay ben gaza geldim ya. Şey oldum, pardon.
Ben de. Tam olarak ne diyorduk?
Şunu diyorum arkadaşlar. Müfit abi de olsa ipler bizim elimizde olacak diyorum. Her zaman kendine güvenen, bakımlı, havalı, kariyer sahibi kadınlar olacağız diyorduk. Yani ağırdan alacağız. Yavaş yavaş.
Hadi bakalım.
<laughs> Allah. <clears throat> Pardon. Efendim. Evet. Niye ki? Ha. Tamam. <laughs> Tamam ben hemen geliyorum o zaman. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar benim hemen çıkmam lazım. Sonra kaldığımız yerden şey yaparız, devam ederiz. Ne? Şile mi? Ya Allah'ım, başka gidecek yer bulamamışlar mı ya? Ne alaka?
İşte ben de aynı soruyu soracaktım Hülya'ya ama soramadım.
Ya bir kere klişenin dibi.
Ne alakası var Şebnem?
Şu alaka. Ne bileyim bir Ankara olsun, Antalya olsun anlarım da. Bu sevgilisini tatile götürürken para harcamak istemeyen varoş adamların tercihidir. Hayret bir şey ya. 3 kuruşa konaklama kahvaltı oda olsun, döküntü odalar, sinek baskını falan. Ay leş leş.
Selim, biz Hülya'nın peşinden gidiyoruz değil mi?
Hı.
Başka bir numara çevirmiyorsun sen.
Aslında hiç fena fikir değilmiş ha.
Selim.
Ya tamam tamam. Anlattım ya. Konuştuğu adama Şile dedi. Otelin adını söyledi. Ya daha kaç kere anlatacağım Şebnem? Ayrıca biraz önce yaptığım beyandan sonra seni hayatta Şile'ye götürmem. Buradan U yaptığım gibi Afyon'da kaplıcalarda buluruz kendimizi.
Ne?
Şaka yapıyorum şaka.
Çok komikmiş. Bunlar lobide buluşmayacak mıydı be?
Telefonda öyle konuşmuştu.
Ya ben böyle böcekte bu kadar haşır neşir olsaydım gider belgesel çekerdim. Köpeklere fısıldayan adamla el ele verirdim. Böceklere fısıldayan kaçak gelin olurdum.
Yalnız biraz daha az söylenirsek neticede iş için geldik buraya değil mi?
İşlediğin şey de bugün var yarın yok yani.
Biraz daha bağır Şebnem, biraz daha bağır. Belki Hülya bizi masasına davet eder. Hatta davet etmekle kalmaz. Belki içecek bir şeyler de ısmarlar.
Aslında bir kahveye hayır demezdim.
Efendim? Ben bahçedeyim. Birinci kat 5 numara.
Bir kat 5 numara dedi.
Odaya çıkacak bu.
Tamam oldu, görüşürüz.
Lan biz ondan önce gel gel gel.
Ne yapacağız odada Şebnem?
Allah. Pardon, yardımcı olabilir miyim acaba?
Biz aslında...
Biz aslında burada kalmayı düşünüyoruz. Yani bu arada çok şık, çok güzel, elegan bir otel yapmışsınız. Tebrik ediyorum. Bu devirde burada böyle bir otel bulmak çok zor. Biz nişanlımla düşündük, dedik ki bu gece dedik burada mı kalalım dedik diyormuşçasına. <laughs> O zaman lobiye alalım, işlemlerimizi yapalım. Yapalım. Yapalım tabii de önce bizim kendi aramızda bir konuşup tartışmamız lazım. Özel konular. Biz onları konuşalım, şey yapalım. Biz sizi ararız. Tamam. Hadi bye. Gel aşkım. Gel gel gel. Gel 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 aşkım. Heh, 5 numara burası.
Bu arada bu nişanlılık mevzusu nereden çıktı acaba?
Üf, hemen üstüne alınma ya. Bu aralar öyle ağzımdan çıkıveriyor işte. Önce Can, şimdi de sen. Bakalım bu işin sonu nereye varacak.
Hadi hayırlısı. Şebnem. Ne yapıyorsun Şebnem?
Ya bir sus be.
Ne yapıyorsun? İnsene aşağı.
Gel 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 buraya gel.
Birazcık bir şey göremiyorum.
Hadi sen çık, beni çek yukarı.
Yok artık.
Hadi hadi.
Of Şebnem, of. Çekil.
Heh, aferin. Tay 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 tay.
Gel gel. Niye geldik ki şimdi biz buraya?
Ya sen hiç CSI Miami izlemedin mi ya? Araştırma yapacağız. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bunlar kesin sevgili.
Ama konumuz bu değil.
Tamam et.
Hadi Şebnem hadi.
Tamam be. Ay ben bu parfümü çok severim ya. Esmer erkeklere çok yakışır.
Ver bakayım şunu.
Esmer dedim, Esmer. Esmer misin sen?
Değil miyim?
Allah'ım ya Rabbim. Esmer kimdir, değildir. Konferansı sonra yapalım istersen. Hadi şuraları biraz daha kurcuklayalım, dur. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Adam hakikaten klasmış yani.
Çok beğendiysen seni yalnız bırakayım ben kol düğmeleriyle ha? Hadi hadi.
Olur mu canım öyle şey?
Ya tamam ya.
Ya neden olmuyor?
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Bunun eli kolu kıpkırmızı kalmış. Bakmış olacak gibi değil, hastaneye gideyim demiş. Daha üstünü giyinirken dili şişmeye başlıyor. Nefes alamıyor. Gidiyormuş bizimki neredeyse. Acile gitmiş tabii. Orada 3 şişe serumu dayamışlar. Adrenalin iğnesi yapmışlar. Bir de ilaç vermişler üstüne üstlük.
Böyle alerji de hiç duymadım ya.
Vallahi anafilaktik şok mu ne öyle bir şeymiş. Bu bildiğin alerjiden daha tehlikeli bir şey ya.
Allah'ım ya. Susmadılar. Bari güzel bir şeyler konuşsalar. Şişt, sen de gitsene biraz öte be. Allah Allah, dibime girdin iyice.
Ne oldu? Senin de mi alerjin var?
Evet var sana.
Al bakalım dosya. Sende kalsın.
Her şey tamam mı?
Evet, tamam. Hazırlaması kolay olmadı ama ben aklıma koydum mu yaparım biliyorsun. <laughs> He, boşu boşuna girmedim herhalde Rensa'ya. Dosyayı bulamayınca ihaleye giremeyecekler. Ya kim anlayacak Allah aşkına Recep? Kimsenin dünyadan haberi yok.
Allah'ım ya, kadın susmadı, bir türlü susmadı sabahtan beri car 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 car.
Ne oldu?
Bir ses duydum ama.
Ya yan taraftan gelmiştir. E hadi çıkalım artık ha.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbim çok şükür. Ay bir an hiç susmayacaklar zannettim ya. Ne kadar çok konuştular onlar. Hayret bir şey ya.
Hadi çok konuşmayalım da iyice bakalım etrafa. Buraya koymuşlarsa dosyayı alıp hemen fırlarız.
Aha çanta. Bunun şifresi var.
Aman be, cep telefonunu unutmuşum. Ben gidip alıp geleyim hemen.
Tamam, bekliyorum.
Ne olabilir ki acaba?
Tut beni, tut tut. Bir bu eksikti.
Ne yapacağız şimdi peki?